Tabii TİM başkanı olmadan izleyiciler de çok sık Mustafa Bey görüyordu. Sağ olsun fikirlerinden yararlanıyorduk ama göreviniz tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Belli ki çok yoğun geçiyor. Biz de sizi daha az görebiliyoruz ama zannediyorum ki daha sık görebileceğiz artık. Temennimiz o yönde inşallah.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Şimdi Mustafa Bey, aslında sizin TİM'e gelmenizle beraber oldukça zorlu bir dönem başladı. Bu konuda da önce ben bol şans dileyerek başlayayım size. Yani işte Rusya-Ukrayna savaşı oldu, tam pandemiden çıktık diyorduk. Türkiye'deki finansman koşullarında zorlayıcı şartlar oldu. Dolayısıyla birçok olumsuzluk üst üste geldi. Fakat buna rağmen Türkiye'nin ihracat rakamlarına baktığımızda, şimdi izleyiciler bazen yanılabiliyorlar. Yani cari açık çok yüksek diyecekler. Dış ticaret açığı çok yüksek ama bunun ana sebebi ihracattaki yavaşlama değil, ithalat tarafındaki bozulma.
Artış.
Dolayısıyla Türkiye'nin ihracatında görüldüğü üzere bir sıkıntı yok. Fakat bir Ocak-Ekim rakamlarını sizden dinleyelim mi? Nasıldı yılın ilk 10 ayı?
Evet, aslında son 18 ayın 2 ay hariç hepsinde aslında rekorlar kırılan aslında bir ihracattan bahsetmem mümkün. 12 aylık çevrimde ortaya konmuş olan 2022 yılı için 250 milyar dolar aşılmış olan bir hedef var. 253 milyara yakın bir ihracat var. Ve 12 aylığın artış oranı %17.1. Ocak-Ekim dönemine başladığımız zaman toplamdaki artış, özellikle son bir ayda iki aydaki hafiften bir yavaşlama, dünyada yaşanan problemlerden dolayı %15'e kadar bir düşüşlük var ve 209.5 milyar dolar bir ihracat yapıldı. Aslında ihracat tarafında başlama noktasında hep çift rakamları aslında büyümeleri ve artışları açıkladık. Zaten yeni dönemde biliyorsunuz Sayın Bakanımız Mehmet Muş'la beraber il il gidiyoruz. İldeki ihracat potansiyelleri, oradaki <clears throat> sıkıntıları ve illerde açıklıyoruz rakamları. Dolayısıyla hem oradaki olup sektörle ilgili olan çalışmaları, problemleri, sıkıntıları bakanımızla beraber dinleyerek, istişarede yaparak gelecekle ilgili proje ve projeksiyonları ortaya koyuyoruz. Artış hızında bir tabii yavaşlama var ama tabii o sadece bizle ilgili değil, bütün dünya ile ilgili olan, özellikle büyüme ile ilgili olan problemlerde biliyorsunuz global büyüme rakamları hep yukarıdan aşağı doğru resesyon etkisiyle beraber %4-5 olan %3,5'a, daha %3,5 olan 2023 ve sonrası için %1'e kadar azalıyor dünyanın büyümesi.
Resesyon endişesi var.
Tabii dünya yavaşlayınca, dünya büyüyemeyince otomatik olarak hem üretim hem ihracat hem tüketimde zaman zaman bu tarz problemler yaşanıyor diye düşünüyorum.
Peki şimdi mesela özellikle son 2 ayda ben biraz tespitlerinizi de merak ediyorum. Elbette küresel endişelerden dolayı bizim ihracatta <clears throat> daralma yok, artış hızında azalma var.
Var, doğru.
Fakat mesela bir pazarı sorayım size. Hangi pazarlarda en fazla biz o artış hızının azaldığını gördük? İkinci sorum da sektörel olarak biraz daha yavaşlayan sektörler neresi?
Şimdi tabii bizim toplam ihracatın %50'sini Avrupa Birliği ülkesine yapıyoruz. Bu İngiltere'de dahil. Burada olabilecek olan bir azalma, farklı farklı sektörlerde değişik azalmalar söz konusu. Otomatik olarak bizlere bu kapsamda yansıyor.
En çok İngiltere'de mi hissediyorsunuz son 2 ayda?
İngiltere, Almanya, evet Almanya tabii Almanya bizim Türkiye'nin en büyük ihracat yaptığımız pazarların başına geliyor.
Almanya, AB pazarları.
Birincisi Almanya, ikincisi Amerika Birleşik Devletleri, Irak bu şekilde bu kapsamda devam ediyor. Dolayısıyla o bölgelerde olabilecek olan bir düşüşlük otomatik olarak bütün rakamlara bu kapsamda yansıyor. Hangi sektörlerde son 2 ayda, 3 ayda daha fazla düşüş var? Bunların başındaki başta hazır giyim ve tekstil olmak üzere özellikle çelik sektöründe geçen 2021'in yıldızı olan sektörlerde büyük bir o kapsamda düşme var. Yine aynı şekilde yaş meyve sebzede, işte fındıkta, bazı gıda ürünlerinde bir düşme söz konusu. Son 2 aydan bahsediyorum. Genelde toplamda 12 aylık çevrimde bir düşüş gözükmüyor.
Gözükmüyor. Son 2 ay için söylüyorsunuz.
İşte evet, son 2 ay için işte mücevheratta daha fazla bu kapsamda.
Gıda, mücevherat, hazır giyim, tekstil.
Evet. Evet, hazır giyim mesela özellikle hazır giyim ve tekstilde en fazla çekilen de bir tanesi en yüksek düşüş çelik sektöründe. Yani çelik sektörü Türkiye'nin aslında toplamdaki rakamda 4. 5. iken 3.lüğe çıktı. Şu anda 3 ile 4 arasında hazır giyimle beraber yarışıyorlar ama en büyük düşüş bu kapsamda. En büyük artışlardan bir tanesi hububatta artışlar var. Kimyevi maddelerde gerçekten çok büyük bir artış.
Yani artış hızı azalmasına rağmen pozitif ayrışan sektörlerde hububat, kimyevi maddeler.
Evet, bu kimyevi maddeler, otomotiv gene aynı şekilde özellikle soda artış kapsamında. Ve buna benzer mobilya sektörümüz keza aynı şekilde artış hızı aynı şekilde devam ediyor. Özellikle yani 10 milyar ya 5 milyarın üzerinde olan sektörlerindeki artışlar otomatik olarak bütün rakamlar o kapsamda yansıyor tabii. Bu değişen dünyada özellikle bazı sektörler zaman zaman yukarı çıkıyor, zaman zaman aşağı doğru iniyor. Ama önemli olan bunları stabil tutup daha yukarıda farklı bir şekilde tekrar bütün sektörlerin stratejik planı ortaya koyup önümüzdeki dönemlerde artış hızını tekrar eski duruma getirmemiz gerekiyor.
Şimdi aslında bilmiyorum bu endişeyi paylaşır mısınız ama benim genelde en çekindiğim şey mesela her ihracat rakamları açıklandığında sıkıntı yaşayan sektörler acaba ithalata bağlı sektörler mi diye bakıyorum hep. Yani ithal girdisi, mesela hazır giyim tekstilde o kadar yoğun bir ithal girdi yok ama mesela kimyevi maddelerde var, otomotiv tarafında var. Şimdi bunu sorma sebebim de şu, ara malını ithal edip ihraç ediyorsanız ve bu dönem içerisinde euro dolar paritesi çok hızlı bir şekilde aşağı geliyorsa, birinin altına geliyorsa işte orada alarm çalıyor.
Doğru.
Ne dersiniz? Nasıl görüyorsunuz orayı? Yani paritenin aşağı gelmesi ve ithalata bağlı ihracat yaptığımız mesela hangi alanlar var?
Şimdi ithalata bağlı yaptığımız aslında ihracat sektörlerinde şu anda bir düşüş yok.
Hı. Henüz onu görmedik.
Yani henüz onu görmedik.
O zaman paritenin düşüşü onları daha...
Ama paritenin etkisi hem sektöre hem bütün Türkiye'ye özellikle girdi maliyetlerimizin %50'sine yakın, 60'ına yakın doların olduğu yerde Ve satışlarımızın %50-60'ının euro olduğu yerde otomatik olarak orada makasa giriyoruz. Şimdi sadece şöyle bir rakam verirsem aslında rakamın büyüklüğünün ne olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliriz. 10 aylık süre içerisinde bunu her ihracat rakamları açıkladığımız zaman açıklıyoruz. Özellikle paritenin etkisi şu ana kadar 12 milyar dolara yakın. Ya aslında 253 milyarı konuştuğumuz noktada şu anda biz 265-264 milyarları konuşacak bir durumda olacakız.
210 milyar dolardı yaklaşık 10 aylık ihracat, değil mi?
Evet, 209,5 milyarın
209,5 milyar. Sırf pariteden dolayı 12 milyar dolar kayıp var.
12 milyar. Evet. Evet, 210, 12'den 222. Yani düşün, ya 1.15 olsaydı parite, yani eski 2021'in ortalamasına göre verdiğimiz rakamlar bunlar.
Çok yüksek bir oran var.
Ama otomatik olarak bunlar hem fiyat rekabetçiliğimizi bize bu kapsamda düşürüyor, hem de ortaya koyacak olduğumuz başarıyı aşağı çekiyor. Bir de bunun içerisinde tabii müşteriden bir tanesi de özellikle son dönemlerde bu parite etkisiyle beraber fiyat tutturmada son 2 ay, 3 ayda çok büyük problem yaşanıyor her sektörde. Özellikle dinamik olan sektörler, hızlı değişen, hızlı üretim yapan sektörler, bunların başında hazır giyim, tekstil sektörü ilk etkilenen sektörlerin başında geliyor. Maalesef şu anda öyle bir problem gözüküyor ama bunun tabii en büyük etkisi de bir tanesi. Dün akşam da bizim yönetim kurulu toplantısı vardı. Bütün arkadaşlar anlattı. Özellikle orta ve çok büyük volüm satan, büyük volümlü üretim ve tüketim yapan şeylerde, firmalarda ve sektörlerde daha fazla problem gözüküyor. Biraz bu kapsamda özellikle enerji krizi, işte resesyon, alımlar, şunlar bunlar, insanlar ihtiyaçlarını biraz daha ötelediler. Öteleyince otomatik olarak biraz daha satışlarda düşüş var. Bir de tabii önceden yapılan aslında stokların da çok büyük bir pandemide çıkış, işte o satışların olması, ticaret yollarının biraz daha evlerden daha fazla olması, şimdi biraz daha düşmesi.
Aslında o stoklar airbag etkisi gördü sektörde. Yani o stoklar zamanda olmasaydı belki şu an çok daha yüksek maliyetlerle yerine konulacaktı.
Evet, doğru ama tabii şimdi <clears throat> pandemi sonrası biliyorsunuz ham madde fiyatları felaket derecede yüksek oldu. Ulaşmada problem oldu.
Şimdi yerine koyamıyoruz.
Şimdi yerine koyma problemi, şimdi ham madde fiyatları düştü.
Bu sefer düşüyor.
Aslında düştü, evet, çok fazla düştü. Herkesin beklentisi çok farklı. Aslında biraz böyle bir pik yapılıyor, bir de aşağı doğru pik.
O yüzden fiyat belirleyemiyorsunuz aslında.
Biraz o geçiş var. Evet, şu anda en büyük problem bir tanesi fiyat, kurun etkileri. Yani çok fazla parametre etkisi var. Bu sadece tabii sadece Türkiye'de yok. Ama Türkiye çok daha dinamik bir sektör, çok daha hızlı üretim yapan, işte Avrupa'nın yakınında olan, <clears throat> tedarik zinciri de ilk başta yakınlıktan, terminden dolayı Türkiye'ye bu kapsamda geliniyor. Uzak Doğu yavaş yavaş avantajını tekrar eski hale gelmeye başlayınca müşteri grubu o tarafa doğru konteyner problemi, navlun fiyatları aşağı doğru inince otomatik olarak alımlarını uzun vadede yaparak biraz daha tekrar eski pazarlarına Çin hariç dönmeye başladılar.
Peki hemen hızlıca bir ekrana getirelim şu grafiği. Şimdi az önce aslında Mustafa Bey'in de vurguladığı gibi Türkiye'deki imalat PMI daralıyor, 46'ya geldi, sanayi üretimi daralıyor ama aramalı <clears throat> ithalatı çok yüksek. Yani içeride ürettiğimiz ürün iç pazara bir miktar yetiyor, hatta orada da üretimde daralma var ama ithalat faturası artıyor. Şimdi gelelim buradan bu ithalat faturası artarken gerçekten fotoğrafa nereden bakacağız? Yani ithalatçı gözüyle baktığınızda kur yüksek diyebilirsiniz ama bu aslında görece bir kavram değil. Çünkü bir ülkedeki Merkez Bankası'nın açıkladığı istatistiğe göre tüketici ve üretici fiyatlarına göre kurun reel değeri hesaplanır. Ve üretici fiyatlarına göre reel değeri de 90 seviyesini aştı. Son 10 yıllık ortalaması da 88'miş. Yani Türk lirası aslında son 10 yıllık ortalamanın üzerinde daha değerli gözüküyor üfe'ye göre bakıldığında.
Şimdi aslında işte bu rakamlarla konuşmak lazım bence bu kapsamda. Özellikle teşekkür ediyorum gerçekten bunu ortaya koyduğunuz için. Şimdi insanlarda bir şöyle bir farklı algı var. Farklı bir şekilde söyleniyor. Aslında Türkiye'nin önemli şeylerden bir tanesi son 2-3 yılda Türkiye bence özellikle üretim ve ihracat anlamında çok büyük bir hız mesafe kat etti. Aslında bu gelinen mesafeden aşağı doğru inmemesi lazım. Yani bir otobana çıktık. Gerçekten hızımız 4. 5. vize giderken tekrar 2-3'e inmemiz gerekiyor. Buna tek temeli girdi maliyetlerinin kontrolü. Şu anda özellikle üretim ve ihracatın herkes söylüyor bunu. Yani sonuç itibariyle rakamlar söylüyor, yavaşlama söylüyor. Rekabetçiliğimizi koruyabilmemiz için. Bunu koruyabilmenin şeyi girdi maliyetleri kontrolü. Bazı girdi maliyetleri senin kontrolünde değil. İşte uluslararası fiyatlar olsun, şöyle olsun. Bunu da balans etmenin tek şeyi var. Kur seviyeleri. Şu anda gerçekten kur seviyelerinde bizim enflasyonun %80-85 konuştuğumuz noktalarda, girdi maliyetlerinin o kadar arttığı bir noktada, dolar bazında artışların olduğu bir noktada, şimdi az önce siz de tespit ettiniz ki kur seviyesi şu seviyede olmaması gerekiyor. Tabii bunun bir sürü etkileri var. İthalatta doğru katılıyorum. İthalattaki kur arkadaşlar kurun aşağı doğru inmesi ama ihracat yapması lazım. Dolayısıyla ihracat yapabilmesi için ithalata gerekiyor ama burada fiyat tutturabilmesi lazım. Dünya ile rekabet ettiğin ülkelerde sektör bazlı hangi ülkelerle rekabet edebileceksek, eğer biz dünyadan almış olduğumuz payı %1'den %2, %3'e çıkarabileceksek satmamız gerekiyor, üretmemiz gerekiyor. Bütün dünyaya satmamız gerekiyor. Yani kısır döngüye dönmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada en önemli şeylerden bir tanesi de kurun enflasyon oranında artması gerekiyor. Yani bir yerde çakılıp kalması, milli gelir ona göre hesaplayarak yukarı doğru çıkarmak doğru değil. Çünkü rekabetin bittiği noktada, fiyat tutturamadığın bir noktada özellikle otomatik olarak üretim hacminin düşmesi demek. Yani 250, evet, TÜFE'ye göre bile artıyor.
Bu arada TÜFE'ye göre bile artıyor aslında.
250 milyarı konuştuğum bir noktada son 4-5 yılda aslında 2012'den sonra bence kurların enflasyon ve enflasyon üzerinde küçük bir artışlarıyla beraber böyle bir potansiyeli yakalayan bir Türkiye.
İhracatı arttıran bir Türkiye'den bahsetmek mümkün o dönemlerde. Son 2012-2013'ten sonra bahsediyorum. Çünkü bütün firmalar yatırımlarını yaptı, istihdam arttı, işsizlik aşağı doğru inmeye başladı. Bu rakamlar olabilmesi için kurun bence üreticilere bence destek çıkması lazım.
Şimdi burada çok yanlış anlaşılma oluyor. O yüzden bunu da ben doğru aktaralım istiyorum. Berat Bey zamanında ben sizinle yayın yaptığımda kur şokunu o işte 4-5'lerden bir anda 8-9'lara geldiğinde biz bunu istemiyoruz demiştiniz.
Doğru.
Dolayısıyla ihracatçı yüksek kur istemiyor aslında. Volatilite de istemiyor.
Aynen öyle.
Burada vurguladığınız şey adil değerinde olması.
Aynen öyle. Diyoruz ki aylık enflasyon oranı %3 ise, %2 ise kurun da %2-3 artması lazım. Çünkü zaten girdi maliyetlerin artıyor. Dolayısıyla artmadığı noktalarda çok büyük karlılıkla sanayici çalışmıyor ki. Yatırım yapması lazım. Yatırım yapmasa biz mesela ben bir hazır giyimci olarak söylüyorum. Son 4-5 yılda gerçekten çok büyük yatırımlar yaptı. Anadolu'yu istihdam noktasına bu kapsamda getirdik. Her ilde, her ilçede neredeyse fabrika var. Bunlar insanlar niye?
Çarpan etkisinden bahsediyorsunuz.
Çok fazla
Sadece ihracat değil, aynı zamanda yarattığı katma değer. İç pazarı belki canlandırıyor.
Kesin aynen iç pazarı tasarlanması, üretimi, bir sürü şeyleri. Farklı farklı mobilya sektörü keza aynı şekilde yatırımla üretimi devam ediyor. Çelik sektörü hepsi yani ekonomi çarklarının dönmesi lazım. Ekonomi çarkları dönebilmesi için birilerine satman gerekiyor. Bu da dünyaya satman gerekiyor. Ama son dönemlerde gerçekten böyle bir algı işte 18 lira zaten Merkez Bankası'mız açıklamış olduğu 2022'nin sonunda 21 20.5 ya da 21 nokta gibi bir rakam.
Doğru. Doğru.
Ona bir anda ulaşmasına gerek yok. Yavaş yavaş ona ulaşması gerekiyor. Her ay onu yapması gerekiyor ki insanlar çünkü fiyat verirken o istikrarı görmesi lazım. Biz daha önceki dönemlerde gördük yani bir 10 dolar 14 lira olduğu zaman bir anda 13 liraya ya da 12 liraya düştüğü zaman orada ihracatçı kaybediyor. Herkes kaybediyor aslında çünkü moral motivasyon aşağı düşüyor. Diyoruz ki kesinlikle girdi maliyetleri yönetebilmek için kurun aynı şekilde yönetilmesi gerektiğine inanıyorum. Burada bir Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak yaptığımız bütün çalışmalarda bunu görüyoruz. Yani yaptığımız toplantılar, sektör konseylerinde, yönetim kurulunda, birlik başkanlarıyla herkese yapılan noktalarda herkesin şu anda en büyük problemi önümüzdeki dönemlerde zaten yaşanan bir ekonomi problemi var. Dünyada bir sıkıntı var. O yüzden biraz öne geçmemiz gerekiyor. Bunun da önü rekabet edebilmek ve satabilmek.
Şimdi Türkiye'nin bu yıl kabaca 70 milyar doları aşan bir cari açıkla kapatması bekleniyor. <clears throat> Swap hariç baktığınızda net rezerv rakamı maalesef 60 milyar, eksi 60 milyar dolara kadar geldi eksi de. Ve biz burada ihracatçıları kurtarıcı olarak atfettik. Yani hükümet bunu söyledi. Çünkü Türkiye'nin dövize ihtiyacı var, finansmana ihtiyacı var. Şimdi bu kadar beklenti varken sizden regülasyonlar da oluyor elbette. Şimdi bu beklentilere cevap vermeniz için hangi regülasyonların yumuşatılması gerekiyor, revize edilmesi gerekiyor? Hızlı hızlı ben söyleyeyim. KKM'ye geçmezseniz eğer vergi avantajı sağlayamıyorsunuz. KKM'ye geçmeniz isteniyor.
O olursa vergide düşebiliyorsunuz.
Evet, düşebiliyorsunuz.
Evet.
İkinci konu, getirdiniz ihracat bedellerini Merkez Bankası'na yatırdınız. Ona adapte olmaya çalıştınız. Önce işte %40-50 idi, şimdi 60 kaça geldi?
70.
70'lere geldi.
Evet.
Sonra diyorlar ki eğer şirket olarak aktiflerin %10'undan fazlası dövizse Orada dur, kredi kullanamazsın gibi ben aklıma gelenler bunlar. Şimdi en elzem olan ne bunlar içerisinde? Tabii Exim Bank'ı da işin içine katayım. Gerçi <clears throat> Exim Bank'tan kredi almak için de bazı koşullar var.
Benzer koşullar yani ona benzer bir koşullar, evet.
Sizden dinleyeyim. Yani önceliklendirmeyi siz yapın açıkçası. Yani şu an ihracat, hani şu olursa daha rahat edebiliriz dediğiniz ne var şu konu gevşetilirse?
Şimdi tabii bu hepimiz Türkiye'nin refahı ve Türkiye'nin ihracatının, Türkiye'deki milli gelir artırılması için iş insanı ile, siyasetçisiyle komple herkes bununla uğraşıyor. Çalışanıyla beraber büyük bir ülke, büyük bir ülkede büyük bir ihracattan bahsediyoruz. Şimdi tabii önemli bir şeylerden bir tanesi, eğer ihracatı bu şekilde büyütebiliyorsak, geçen yıl %30 büyüyen, bu sene işte %15, minimum %12'yi büyütebilecek olduğumuz bir 2022 ihracattan bahsediyoruz ki
Ama geçen sene kadar büyüyemeyecek yani çünkü resesyon ortamı var dünyada.
büyüyemeyecek tabii. Resesyon ortamı var ama evet, her yıl %10 büyümek bence bir ülke için bana göre çok iyi bir şey, olay.
Yani sizin de desteğe ihtiyacınız var bu dönemde.
Yani ihracatı artırmak, büyümek etmek falan.
Evet, katkı.
Ya özellikle bir son dönemlerde çok farklı modeller, çok farklı işte az önce siz de anlattınız, bunu yaparsan bu, şunu yaparsan bu, bunu yaparsan bu. Aslında Türkiye için yapılıyor. Ama bunlar tabii yapılırken istişare yapılması lazım. Yani toplantılar yapılarak bir fikir alışverişini bulması gerekiyor. Ben yaptım, uyguladım, buna uygulayın şeklinde olan bir şey daha tabii karar çıkmadan önce ki çünkü sektörün farklı farklı sektörün oyunları var.
En çok ihtiyaç duyduğunuz şey daha fazla iletişim ama karar çıkmadan önce.
İthalata dayalı olan sektörler var. Daha fazla ihracat yapan sektörler var.
Doğru.
Dolayısıyla bu sektör herkes aynı kefeye konmamalı.
Herkes aynı kefeye konmamalı, her ihracatçı.
3-5 kişi, 4 kişi yanlış yapıyor diye bütün herkesi bu kapsamda o şekilde o şeyin oyun içerisine koymamalı. Çünkü 250 milyar dolar ihracattan bahsediyoruz. Seneye %10 koysak 270-275 milyar ihracattan bahsediyoruz. Dolayısıyla finansmana olabilecek olan erişimler çok daha fazla büyüyor. Örnek veriyorum, bir firma olarak bu sene atıyorum ki 10 milyon dolar kredi kullanıyorsam, seneye %10 büyüme yapıyorsan 11 milyon dolar kullanmam lazım ki onu büyütebilmem gerekiyor. Çünkü hem firma kazandığı parayı yatırıma çeviriyor, hem de dış kaynaklar finansman olmadan bir noktaya firmaların, ülkenin gelmek şansı yok. Dolayısıyla Merkez Bankası kaynaklarını, Exim'in kaynaklarını çok kesinlikle çok daha fazla kullanmalı.
Önceliğiniz o.
En azından eskisi kadar olmalı. Minimum büyüyen ülke, onun da üzerinde %10, %15 kullanılmalı. Yani finans problemi sanayici yaşamamalı. Sanayici niye düşünmeli? Ne şekilde?
TCMB'nin bir an önce Exim Bank'ı fonlaması gerekiyor aslında.
Kesinlikle, yani burada büyük olan firmalar var. 3 milyar dolar, 4 milyar olan, 5 milyar dolar, aylık 200-250 milyon dolar olan ihracat yapan firmaların önünü atıyorum 5 milyon 10 milyon dolar kesmek doğru değil. Onların ihtiyaçlarını belirlemek lazım. Beraber belirlemek lazım. Zaten rasyolar elinde, bütün gelir tabloları elinde, bütün aktifler, pasifleri görüyorsun. Dolayısıyla ona göre önlerini açmak lazım. Yanlış yapanlar varsa da onları da cezalandırmak lazım.
Doğru.
İşte kişisi varsa işte kredi alıyor, döviz alıyor, başka bir şey yapıyor, repoya yatırıyor. Onlar da çok rahat bir şekilde Merkez Bankası Başkanımızla çok sık bir şekilde görüşüyoruz. Hepimizin amacı aynı. Onları da gördükten sonra o tarz olan firmaları bence o kapsamda bloklamalı. 4 ay, 5 ay, 6 ay kullandırmamalı. Yani önemli olan bu niyetleri sanayiciyi Dinleyerek kredi imkanlarını artırmalı. Aksi takdirde insanlar alabilecek olduğu siparişleri zaman zaman eğer krediye ulaşamadığı noktalarda almak istemiyor, uğraşmak istemiyor. Dolayısıyla onun önünü psikolojik olarak açmalıyız.
Açmamız lazım.
Yanlış yapanı da bence müeyyideyle beraber cezalandırmalıyız diye düşünüyorum.
Ceza. Mustafa Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetliydi bilgileriniz.
Çok sağ olun.
Umut ediyoruz ki Türkiye ihracatçı için de iyi bir 2023 olur şimdiden. Sizin de başkanlığınıza tekrar hayırlı olsun diyelim size de.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
TİM Başkanı Mustafa Gültepe'yi ağırladık. Fokus'u noktalıyoruz. Hoşçakalın.
Doğan.